Arkadaşlar merhaba. C eksen ve Y eksen CNC torna eğitim seti ile karşınızdayız. Eğitim setimiz boyunca yapmış olduğumuz uygulamaları en iyi şekilde anlayabilmeniz için simülasyon programlarını kullandık. Bu simülasyon programları sayesinde yapmış olduğumuz programları adım adım inceledik ve bu şekilde yazmış olduğumuz programları en iyi şekilde anlayabilmeniz için elimizden geleni yaptık. Bu eğitim setiyle beraber CNC torna konusundaki bilgilerinizi çok daha üst seviyeye çıkaracak ve böylelikle C eksen ve Y eksen CNC torna tezgahlarda program yazabilecek, bu tezgahlarda rahatlıkla parça işleyebileceksiniz. Şu anda eğitim seti içerisinde yapmış olduğumuz uygulamalardan örnekler görmektesiniz. Şu anda bakın C eksende delik delme ve kılavuz açma uygulaması. Şimdi silindirik yüzeyde delik delme uygulaması gerçekleştiriyoruz. İlk önce puntalama, şimdi delik delme ve kılavuz. Şimdi de silindirik yüzeyde kanallaşma işlemi gerçekleştiriyoruz. Açılı kanallaşma işlemi gerçekleştiriyoruz silindirik yüzeyde. Evet, aynı işlemi cimco programında da yapmışız. Ve Y ekseninde kanallaşma işlemi gerçekleştiriyoruz alın yüzeyde. Y ekseninde delik delme uygulaması gerçekleştiriyoruz yine alın yüzeyde arkadaşlar. Ve alın yüzeyde bir Y ekseninde delik delme uygulaması daha yapmışız. Kontür işlemi, bunu CAM programı kullanarak yapmışız ve böylelikle kontür işleminin nasıl bir işlem olduğunu CAM programı vasıtasıyla görmenizi sağlamışız. Kare şeklinde bir kontür işlemi gerçekleştiriyoruz. Üçgen şeklinde bir kontür işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu işlemi hem Realsoft hem de cimco Edit programı vasıtasıyla simüle ettik. Altıgen şeklinde bir kontür işlemi gerçekleştiriyoruz. Buna anahtar ağzı da denir arkadaşlar. Bu sefer de sekizgen şeklinde bir kontür işlemi gerçekleştiriyoruz. Cep boşaltma işlemi gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sekizgen şeklinde bir cep boşaltma işlemi ve sonra da bu cep boşaltma işleminden sonra bir delik delme işlemi gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi.
Birçok işlemi barındıran bir uygulama gerçekleştiriyoruz. Hem iki eksen işlemlerin olduğu hem de C eksen işlemlerin olduğu bir uygulama bu. Görmüş olduğunuz gibi böylelikle öğrenmiş olduğumuz bilgileri bu uygulama üzerinden tekrar ediyoruz. Silindirik yüzeyde kontrol işleminden sonra delik delme işlemleri gerçekleşiyor. Kılavuz işlemleri gerçekleşiyor şu anda da. Sonrasında ise ikinci bir uygulama da gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ve son bir uygulama ile beraber yine öğrendiklerimizi tekrar ediyoruz. Burada uygulamanın simülasyonunu cimco programı ile beraber yapmışız. Ve bu uygulama ile beraber eğitim setimizi sonlandırıyoruz.